Bu kuru yağının e, tavamıza verdiği lezzet tartışılmaz.
Yavru geldi. Allah Allah. Allah şöyle. Bakın. Kebap. Harika. Şimdi pidemiz de geliyor bakın. Pidemiz de geldi.
Çırmıklı lahmacun.
Çırmıklı lahmacun diyorlar. Çırmıklı etli ekmek diyorlar. Merhaba lezzet tutkunları. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Malatya'dayız. Yanımda İbrahim abim var. İbrahim abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi neredeyiz biz? Bize şöyle bizim olduğumuz yeri bir bahseder misin?
Şu an e, evet, Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinin eski kadim ilçenin tam merkezindeyiz. Yeşilyurt meydanındayız.
Ne yapacağız abi bugün?
Şimdi burada Yeşilyurt'un kendine özgü dört adı vardır. Çırmıklı adlarından birini alan Çırmıklı tavasını yapacağız.
Evet.
Çırmıklı lahmacununu, Yeşilyurt lahmacununu yapacağız. Ayrıca yine bir de Çırmıklı'ya, Yeşilyurt'a ait değişik bir tava çeşitimizi yapacağız. Kasap fırın işbirliğiyle.
Anladım. Ya şöyle burada bir geleneksel bir e, olay var. Her kasapta zaten tavalar hazırlanıyor ve her kasaba yakın bir noktada fırınlar var. Bu fırınlarda da bu tavaları veriyorsunuz, pişirtiyorsunuz. Köy meydanı mı bura?
Evet, ilçe meydanı.
İlçe meydanında e, masalar var. O masalara gideceğiz, oturacağız ve pişirdiğimiz tavaları yiyeceğiz. Öyle mi abi?
Evet, kaşıksız, çatalsız ekmekle yiyeceğiz.
Löp löp banacağız.
Evet.
Biz sokum deriz yörükler.
Evet.
E, sokum yapıp yiyeceğiz arkadaşlar.
Doğru.
Evet şimdi içeriye geçelim. Kasapta e, buranın muhtarlarından bir tanesiymiş.
Evet.
Taşdemirler kasaba geldik. Muhtarım bizi bekliyor. Bize güzel iki tane tava yapacak. Ondan sonra afiyetle bunu yiyeceğiz. Hadi gelin başlayalım bu güzel videomuza. İçeriye girdik. Musa abiyle birlikteyiz. Musa abi aynı zamanda muhtar. Bize bölgesine ve yöresine ait güzel bir e, tepsi kebabı yapacak. E, ne yapacaksın abi bize?
Çırmıklı tava.
Çırmıklı tava.
Evet.
Sen buranın nerenin muhtarısın abi?
Çırmıklı, bu Yeşilyurt'un yani Çırmıklı'nın merkezin muhtarıyım ben.
Evet.
Aynı zamanda burada kasap işletmemiz var, kasap dükkanımız var.
Hı hı.
E tabi e, burada yöresel, yani buraya ait, Çırmıklı'ya ait fırın tavası yapıyoruz.
Hı hı.
Malatya merkeze sekiz kilometre mesafemiz var. E, Malatya merkezde yaşayanların bir ayağı Çırmıklı'da diyelim. Yani hafta sonları özellikle Cuma, cumartesi, pazar günleri bizim buranın fırın yemekleri, buranın havası, suyu, rakımı yüksek olduğu için tercih edilen bir bölgemiz.
Hı hı. Evet.
Ben de buranın Yeşilyurt'un Molla Kasım Mahallesi'nin, Çırmıklı'nın ben muhtarıyım, merkez muhtarıyım.
Evet.
beş altıncı dönem muhtarlık yapıyorum. Türkiye'nin en genç muhtarı seçildim.
Evet.
Hala devam ediyorum. Halkımız teveccüh gösteriyor, seçiyor.
Oh, çok güzel.
Ben de seve seve bu hizmeti Yeşilyurt'a hizmet getiren, Çırmıklı'ya hizmet etmeyi kendime bir görev vermişim.
En büyük muhtar bizim muhtar o zaman.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Size geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Evet. Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Size şimdi çırmıklı tavayı e, yapacağım.
Evet abi, çırmıklı tavayı yapacağım bize. Öncesinde bir malzemeleri sayalım.
Evet.
Ne kadar et, ne kadar, kaç kişilik?
Biz sadelikten yanayız.
Evet.
Yani eti et gibi, et, eti et tadında tadırmayı, yedirmeyi seviyoruz.
Evet.
E, halk da, vatandaşımız da zaten bunu e, bilerek geliyor.
Hı hı.
Lezzetin farkında.
Baharat kullanmıyorsunuz yani.
Baharat kullanmıyoruz.
Evet.
Sadece e, etimiz, kuru yağımız, domates, biber, kırmızı biber, sarımsak.
Oh mis gibi.
Ayrıyeten üzerinde ufaktan bir kekik veya e, kırmızı toz biber kullanıyoruz.
Tamam.
Renk verme açısından. E, başlayalım.
Evet. Başlayalım abi.
Evet.
Şimdi dana eti değil mi bu abi kullandığımız?
Dana eti bu.
Dananın neresi bu?
Bu dananın sırtı.
Sırtı.
Evet. Yani e, bonfilenin e, üst tarafı. Yoncalık deriz biz bura, buraya.
Evet.
E, bu e, hem tavada gevrek olur. Gerçi bizim e, kestiğimiz hayvanların, kullandığımız etlerin hepsi genç.
Evet.
Bir yaşını doldurmamış büyük baş. Küçük başlar da e, bu yılın kuzusu. beş altı aylık kuzu.
Evet.
E, bizim buranın yemeğine, fırın yemeğine lezzet veren zaten genç hayvan olması yani.
Ha, olay o diyorsun.
Büyük de dana yaşını doldurmamış veya yaşında.
Evet.
Küçükte de kuzu. beş aylık, altı aylık kuzu. Kuzu kuzu şekilde tüketilir bizim burada.
Evet.
Çok sevilir.
on altı on yedi kiloyken o zaman kesiyorsunuz.
Tabii tabii on altı, on yedi, on sekiz kiloyken yani e, kilo vermeden, ota çıkmadan veya ota yeni çıkmış, yaylama yeni çıkmış, e, zayıflamadan e, e, süt tadında, et tadında kesiyoruz.
Ha, gayet güzel. Çok güzel abi.
Evet. Şimdi güzel küçük küçük kuşbaşımızı doğruyoruz.
Bunu en tabana yerleştiriyoruz.
Tabana yerleştiriyoruz. Çünkü tabana yerleştirmemizin sebebi fırın taşı tabandan ısındığı, ısındığı için tabandan bu kuşbaşını alttan ufak ufak pişiriyor yavaş yavaş.
Evet. Evet. Anladım. Direkt eti, ilk, ilk ısı eti görüyor.
Özlü. Aynen. Tabii tabii.
Araya yağlar da eriyor onun içine güzelce.
Evet.
Kuyruk yağı.
Bu kuru yağ. Bunu doğrayacağız.
Bu işin en en güzel ayağı yani. Yağ.
Evet. Bu kuru yağının e, tavamıza verdiği lezzet tartışılmaz.
Evet.
Yani özellikle kuru yağ. Lezzetini kuru yağ veriyor. Dana etinden yaptık ya tavayı.
Evet.
Kuru yağını koyduk mu e, kuzu tadını veriyor. Dana da kuzu gibi hissediliyor aslında.
Anladım.
E, halkta aynen kandırıyor, evet.
Damağı kandırıyoruz de. Damağı kandırıyoruz. Şimdi sebzelerini vereceğiz.
Sebzeleri doğrayacağız şimdi.
Sarımsağı da üç dört parça ediyoruz, çok değil.
Değişik aralara kaysın, aromasını versin.
Evet. Aynen. Çok sarımsak kullanmak da yani etin tadını değiştirebilir.
Önüne geçer. Baskın bir tat çünkü.
Az, aynen, aynen. Az ve öz olacak.
Ya isteğe bağlı bunlar değiştirilebiliyor değil mi?
İsteğe bağlı tabii.
Dayım, sizden burada çalışıyorsunuz.
Buyur Ha.
Yıllardan beri.
Ha yıllardır.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Maşallah ya. Hiç göstermiyorsun dayı ya.
Öyle işte.
Dayım eski kasaplardan, ustamız yani aynı zamanda.
Eski kasaplardan. Öyle mi? Biraz önce et ayıklıyordu zaten burada.
Evet.
Ha tamam ha.
Bu pirimiz bizim yani.
Ha.
Evet.
Eskiden mezbahımız buradaymış.
Evet.
Dayımlar işte kesimini kendi yapar getirmiş ee, o dönemler. Şimdi tabii kesimi biz e, daha modern kesimhanelerde yapıyoruz.
Hı hı. Büyükşehir Belediyesi'nin kesimhanelerinde, mezbalarında.
Evet, Büyükşehir, evet, Büyükşehir'in özel teşebbüsün asistetimiz var. O, orada kesim. Hayvanımızı biz gönderiyoruz, onlar kesip getiriyor bize.
Evet. En üstte de kuyruk yağını koyuyoruz.
Evet, en üzerine tabii kuyruk yağının üzerine tuzu töküyor, döküyoruz.
Üstten yağ eriyerek alta bütün sebzelere. Evet.
Tuzu yaksın, erisin diye. Yani kavursun, kızarsın diye.
Anladım abi.
Şu şekil üzerine seriyoruz. En tabanda eti, et tabandan ısınıyor. Yukarıdan yağ kızarıyor.
Evet.
Ondan sonra fırıncı bir yirmi dakika sonra karışımını yapıyor. Bir iki karışımdan sonra evet, onu fırıncı biliyor zaten.
Kaşıkla onu fırında pişire pişire karıştıra karıştıra pişiriyor. Kaç dakikada pişiyor bu abi? Fırına götüreceğiz.
Bu kırk beş dakikada falan çıkıyor.
Hı hı.
Tabi ağır pişerse daha iyi olur. Bir saat.
Bir saatte daha keyifli olur.
Bir saat daha keyifli oluyor.
Anladım abi.
Daha lezzetli oluyor. Şu an bitmiş durumda.
Evet, bu bitti. Bu hazır. Şimdi bunu fırına götüreceğiz.
Evet. Üzerine toz biberini dökeceğiz.
Üstüne ha, toz biber koyacağız. Tamam, çok güzel. Yok.
Tabii kekik tercih meselesi. Kekik çok atmıyoruz.
Kekiğe gerek yok. Bence böyle. Ha, böyle güzel. Böyle güzel. Böyle gayet keyifli oldu.
Evet.
Biz bunu fırına götürelim o zaman.
Evet, bunu fırına hazır, pişmeye hazır bu.
Tamam ben. Tamam abi, ben fırına götürüyorum bunu. Teşekkür ediyorum.
Afiyetle, afiyetle yiyin.
Sağ ol ustam.
Size daha sonra da e, yeşil çırmıklı'nın e, etli ekmeği, yani lahmacunu daha doğrusu.
Tamam, onu da yaptıracağız fırında.
Onu da yapacağız.
Tamam.
E, bunu verin.
Hı.
Onun e, yapımını, malzemesini hazırlayalım.
Malzemesini tamam. Tamam. Şimdi ben bunu alıyorum. Ee, şöyle şunu bir yere takalım.
Tamam.
Mustafa abimle birlikte biz fırına gidelim abi. Hadi. Fırına gelmek üzereyiz. Selamünaleyküm. Buyur kardeşim. Bunu karşı kasaptan yolladılar. Ne zamana çıkar?
Bir saat sonra mı? Tamam. Kolay gelsin. Evet, fırına verdik. Şimdi bir saat bekleyeceğiz. Biz gidelim bir yerde bir kahve içelim abi. İbrahim abi.
Evet, bir kahve içelim. Ondan sonra kebabımızı yiyelim.
Ondan sonra bir saat sonra gelir alırız. Hadi bakalım. Evet, bizim yemek ısınmış. Şimdi geliyor bakın. Yavru geldi. Allah Allah. Allah şöyle. Bakın. Kebap. Harika. Şimdi pidemiz de geliyor bakın. Pidemiz de geldi.
Evet, çırmıklı lahmacun.
Çırmıklı lahmacun diyorlar. Çırmıklı etli ekmek diyorlar. Allah Allah. Şimdi sıcak ekmeğimizi alıp parka gideceğiz. Biz bunları afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Biraz sonra parkta görüşürüz.
Nereden yaptırdınız bu yemeği?
Bu yemeği şurada kasapta yaptırdık.
Taşdemir.
E, Taşdemir'de. Sonra ilerideki fırında pişirttik. Sonra da böyle getirip yiyebiliyor musunuz? Biz de buraya yabancıyız. Sağ olun.
Ha, hemen şu sağda Taşdemir.
Ee, bakın şurada hemen manavların yanında kasaplar var. Orada yaptırabiliyorsunuz. Sonra yukarıda fırın var. O size tarif eder. Fırında pişiyor. Böyle malzemeler alıp burada yiyebiliyor musunuz? Rica ederim. İbrahim abi.
Evet.
Vallahi abi beklediğimize değdi ya. Mis gibi kokusu var.
Önümüzde mis gibi çırmıklı tavası ve çırmıklı lahmacunu, çırmıklı pidesi.
Çırmıklı etli ekmek. Herkes bir şey diyor burada buna.
Evet.
Biz diyor, e, İbrahim abi çırmıklı lahmacunu diyor.
Evet.
Usta kas, kasapta çırmıklı etli ekmeği diyor.
Etli ekmek diyor, evet.
Şeye gidiyoruz e, çırmıklı pidesi diyor. Ama adı neyse önemli değil. Önemli olan lezzeti.
Sonuçta lezzet önemli.
Abi hemen başlayalım mı?
Hay hay.
Şöyle böleyim ben. Ay, ay. Abi vallahi yan tarafta bak şöyle göstermek istiyorum. Bak dayılarım da siparişi vermişler. Mis gibi orada yemişler. Şimdi keyfini sürüyorlar. Oh bak ne güzel bitirmişler. Evet. Şimdi orada yemişler. Aynı keyfi biz de kıskandık. Biz de yapalım aynı keyfi dedik.
Aynı şey.
İbrahim abi buyur abi başlayalım.
Evet, bismillah deyip başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim böyle. Bu ne ya?
Hey maşallah.
Tam bir saat fırında kaldım.
Evet.
Abi. Bu nasıl güzel bir gelenektir. Bu nasıl bir adettir. Hmm. Abi bak. Kusura bakmayın.
Bandıra bandıra yiyin.
Bandıra bandıra yiyeceğiz. Burada çatal bıçak kullanmak yok.
Yok. Bunun sistemi böyle. Niye beni diyor?
Yiyorum ben de. <laughs> Şimdi buraya geldiğiniz zaman bırakabilirsin. Şöyle bırakabilirsin kardeşim.
Abi bu çekim yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de ayran getir ya. Tamam.
Şimdi buraya geldiğiniz zaman Çırmıklı'da bu bir gelenek. Yani gidin orada herhangi bir kasaba, fark etmiyor. Hemen yaptırın. Herhangi bir fırına verin, pişirttirin. Sonra da kahve olur, kafe olur. Bütün mekanlarda bu şekilde yiyebiliyorsunuz. Öncesinde söylüyorsunuz, servisi açıyorlar hemen size. Yiyelim abi.
Şu inceliği görüyor musun bak.
Vallahi biraz daha ince olsa zaten diğer taraf görünecek. Bak.
Bak abi. Şimdi şöyle edelim abi. Ben şöyle düreyim abi müsaadenle.
Evet.
Hmm. Çıtır çıtır.
Sadece et, birazcık kekik, başka bir şey yok.
Hı hı.
Fazla baharat da yok.
Sebze var biraz da.
Evet.
Hı hı. Ben buraya yerleşeyim ya. Hmm. Ben burada otursam var ya en az iki yüz kilo olurum abi.
Olsun.
Abi çünkü yemekler gerçekten çok lezzetli. Etinden galiba. Teşekkürler. Bölgenin eti çok.
Bu yörenin eti lezzetli. Çünkü yeşil alan çok. Suyu güzel.
Abi bir de Mala Malatya ile arasında beş altı derece fark var ya.
Evet.
Hmm. Vallahi İbrahim abi çok teşekkür ediyorum abi ya.
Efendim. Afiyet olsun.
Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar? Harika. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.